Acelemiz var. Depreme karşı başlattığımız bu yarışı yok olmayla var olma arasında bu savaşı kazanmanın başka yolu yok.
altmış senelik bir binada ikamet ediyorduk.
Bizim oturmuş olduğumuz binamız altmış üç yıllık.
Her an akşam yatarken üstüme bir enkaz yığını düşecek, yaralı mı çıkacağım, ölü mü
Bugüne kadar kimse bizim sesimizi duymadı, inan ki.
Evlerimizin durumu bayağı bir
çıkacağım?
Tedirgin oturuyorsun. Bugün mü yıkılacak, yarın mı yıkılacak?
Bu şehirdeki riskli alanları dönüştürme kararlılığımızdan asla taviz vermeyeceğiz.
Biz İstanbul Yenileniyor gibi sistemi hayata geçirip milyonlarca insanın başvurusunu alabildiysek merkezi yönetim de bunu yapabilir. Ama bunun için herkes tecrübesini ortaya koyacak ve samimi olacak.
Siyaset üstü bir konu. Bu meseleyi devlet politikası olarak inşa etmek gerekiyor.
İstanbul Yenileniyor konusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehircilik alanındaki tüm aktörleri, tüm yapıları, şirketleri, bürokrasisi tek masada bir araya geldi. Çünkü bu iş çok boyutlu. Planlama bir boyutu, bürokrasi bir boyutu.
İstanbul Yenileniyor programımıza otuz bin beş yüz başvuru var.
Özet şu, yirmi dört yılda yapılan çalışmadan daha fazla bir çalışma ürettik biz.
İstanbul'un en hayati konusu depremdir. En önemli konusu depremdir. En çılgın projesi de depremle mücadeledir.
Göreve geldiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanımızla oturduk, bir stratejik hedef belirledik. En büyük önceliğimiz İstanbul'daki riskli yapı stoğunu azaltmak. İstanbul Yenileniyor diye bir sistemi hayata geçirdik iki bin yirmi birin Temmuz ayında. Bu sistemin amacı neydi? Biz vatandaşımıza dedik ki inşaat maliyetine riskli yapılarınızı yenileriz. İddialı bir söylem bu. Bu söylemle yola çıktık ve çok ciddi bir başvuru sayısıyla ve çok ciddi bir ilgiyle karşılık bulduk.
İstanbul Yenileniyor başvuru platformunun can güvenliğini önceleyen şeffaf, katılımcı bir anlayışın merkezi olmasını istiyoruz. Tüm yenileme başvurularını bir merkezde toplayacak, hızlı analiz yapacaklar. Vatandaşlarımızın başvurularıyla risk altındaki konut stokunun güvenli, depreme dayanıklı, çevreyle dost binalara dönüştürülmesine hızla adım atmış olacağız. İstanbul Yenileniyor programımıza şu ana kadar başvuranların otuz dokuz ilçenin altı yüz kırk bir mahallesinde otuz bin beş yüz başvuru var. dört yüz elli beş bin iki yüz kırk bağımsız bölüm ilgilendiriyor bu.
iki bin on dokuzdan beri İstanbul'da elli iki projede yaklaşık on sekiz nokta sekiz milyarlık bir yatırım gerçekleştirdik. Tamamladığımız projeler bunlar.
Karşılarında haklarını sonuna kadar koruyacak olan ama imalatıyla, ama müşavirliğiyle, ama teknik desteğiyle Kiptaş diye bir kurumumuz var.
Türkiye'de ilk kez bir sosyal konutun sabit taksitle satılabileceğini gösterdik.
Biz bu sosyal konutları bir de nasıl ürettik onu da söyleyeyim. Tamamını sabit taksitle. Ama bunu bir seferberliğe dönüştürmek istiyoruz.
Ve bu seferberlikte de biz bir güvence merkezi olmak istiyoruz.
İstanbul Yenileniyor konusunda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehircilik alanındaki tüm aktörleri, tüm yapıları, şirketleri, bürokrasisi tek masada bir araya geldi. Çünkü bu iş çok boyutluydu. Planlama bir boyutu, bürokrasi bir boyutu.
Kentsel dönüşüm dediğimiz süreç, riskli yapıları yenilemek öyle basit bir süreç değil.
Adı üstünde bir dönüşüm olması gerekiyor. Yani sadece binanın yenilenmesi değil, binanın bulunduğu yaşam alanının da çevresine uyumlu ya da günümüze uyumlu ya da geçmişten gelen o kökenlere uyumlu bir şekilde dönüştürülmesi gerekiyordu.
Ben kentsel dönüşümü kavramsal olarak çok kullanılan ama yıpratılmış teknik bir tabir olarak tarifliyorum. Bendeki karşılığı hayat kurtarmaktır.
İstanbul'da bir milyon dört yüz bin civarında yapı var. sekiz yüz bin civarında iki bin yıl öncesi yapı var. iki yüz bin riskli yapı var.
Bu riskli yapı stoğunun olduğu ilçelerde hane halkı sayısı daha da fazla.
Ortalama üç buçuk dört milyon gibi bir insanın doğrudan hayatını etkileyen ama çarpan etkisiyle bu altı milyon, yedi milyon, sekiz milyon insanın hayatını etkileyecek.
Yani İstanbul'da yaklaşık yüzde yirmilik bir nüfus çok ciddi bir deprem riski altında.
Aslında bazen deneyimlerimizi unutuyoruz. Bu ülke Maraş depreminde çok büyük bir şeyi gördü. Çok büyük bir travma yaşadık. Yani orada aslında bunların hepsini tecrübe ettiğimizi düşünüyorum ben.
Yani bu işin hatta sadece Kiptaş, Büyükşehir Belediyesi ve Bakanlık kalkamaz ki bunu zaten yapı stoğunun sayısı söylüyor. Yani her kurum kendi çapında bir şeyler yapıyor ama geldiği nokta hala İstanbul'un yüzde yetmişi potansiyel risk altında. Popüler gündem oldu diye bir kampanya gibi, bir konut satış kampanyası gibi vatandaşların kafasını karıştıracak, ayakları yere basmayan bir süreç yöneterek süreçlerin manipüle edilmesi ve siyasete alet edilmesini ben bir mühendis olarak kınıyorum.
Siyasi davranarak buraya işte TOKİ'yi getireceğiz. İşte TOKİ e, inşaat yapıldıktan sonra ödeme yapıyor, şudur budur diyerek yani insanları kafa karıştırdılar. Belki şu an temelimiz atılacakken işimiz uzadı.
Bugün altıncı aydayız, altı ay geçti. Tamam sarkabilir de bakanım ne kadar, ne zaman? Haziran'da, Haziran'da. Sözler tutulmuyor bakanım. Haziran'da, Sizler çerez dediniz.
Çalışan yok bakın, inanın çalışan hiç çalışan yok.
altı senedir biz kiralardayız.
Ben anneme hesabı çıkardım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, öyle bir şey yok.
Vallahi bak.
iki bin on dokuz yılında verilen vaatlerle iki bin yirmi üç yılında verilen vaatlerin arasında çelişkiler doğmaktadır. iki bin on dokuz yılında verilen vaatler bin yüz T L taksit ödemesiyle beraber bizlere vaat edilen bir hak vardı. Yalnız iki bin yirmi üçe girdiğimizde daire fiyatlarının arttığını gördük. Normalde bir tane dairenin maliyeti bir buçuk milyon olmasına rağmen devletin dar gelirli vatandaşa üç milyon ve dört buçuk milyon arasında bir daire vermesinin mümkün olmayacağını buradan belirtmek istiyoruz.
Bütün İstanbul dönüşse hiçbiri de bana oy vermese. Bakın bu kadar siyaset üstü bir mesele. Ama ben Ciğerine kadar bu işin içine de siyaset katıldığını yaşadım, gördüm.
Gerçekten binam çürük. Ben dokuzuncu katta oturuyorum. Rüzgar estiği zaman benim lambalarım sallanıyor. Deprem oldu diye korkuyorum. Geceleri doğru dürüst uyuyamıyorum. Bir, bir ses çıktığı zaman kalkıyorum. Büyükşehir Belediyesi bize bir türlü onay vermedi. Bizim meclis üyelerimiz de bayağı bir mücadele ediyor. Onlara da onay vermeli. Yani en sonuçta Büyükşehir'de tıkandı. Burada siyasi bir rant olduğunu düşünüyorum. iki bin dokuzdan beri bunun mücadelesini veriyorum. Hiçbir yerden bir cevap alamadım. En sonunda Büyükşehir'de tıkandım. Buraya kaç tane müteahhit getirdim, anlaşamadık. Para istediler, insanların durumları iyi değil, maddi durumları iyi değil, ödeyemiyorlar. Ekrem Başkan girdi devreye. Tamam, çok hepimiz çok memnun olduk ama Ekrem Başkan ne yapsın? Büyükşehir'de tıkanıyor.
Burada çok insani ve vicdani bir talepte bulunmaktayız. Kentsel dönüşüm eğer İstanbul'da siyaset üstü bir noktaya konulacak ve o noktada değerlendirilecekse bundan memnuniyet duyarız. Ama eğer başka türlü konular bu işe mevzu edilecekse de üzülürüz.
Biz ölüyoruz orada. Gerçekten biz ölüyoruz. Bak kimse bunu anlamıyor. Ama hiç kimsenin, politikanın hiç kimsenin umurunda değil. Hiç kimse Hiç kimse aldırmıyor. Ölürse ölün demek bize istiyor. Gidin ölün diyorlar bize. Başka bir şey demiyorlar. Şu anda evlerimiz çok güzel yapıldı. Çevre tarafında da çok beğeniliyor. Her gelen Kiptaş çok güzel yaptı diyor. Gidip gezdik de Ekrem Başkan'da gezdik. Ondan önce de gittim gezdim. Artık tereddütsüz ve sağlıklı bir evde oturmayı artık diyebiliriz. Çünkü bizim evlerimiz çok güzel, çok beğeniyoruz.
Örnek oldu bizim binalar. Gerçekten. Ondan sonra buradaki halk yani kentsel dönüşüme başladılar. Çok korkunçtu, hiç uyuyamıyorduk. Bana misafir çocuklarım bile kaçıyordu. Misafirlerim gelmiyordu ya. Korkuyorlardı, insanlar uyuyamıyordu çünkü evimde. En az dokuz on yıl sürdü ya. İnan ki biz hep Ekrem Başkan'a gidip, yani artık Ekrem Başkan'a <laughs> şey etmiştik adam. Artık her gün söylüyorduk adam ya, yani çok söylüyorduk başkanımız. Allah razı olsun, o da bizi kırmadı. Kendisi başkan olunca çok şükür geçirdi ve yaptı evlerimizi.
Bu şehirdeki riskli alanları dönüştürme kararlılığımızdan asla taviz vermeyeceğiz. Bir yılı aşkın süredir arkadaşlarım insanları yalvararak ikna ettiler. Niye biliyor musunuz? Yine orada bir AK Parti teşkilatının desteklediği bir grup yüzünden manipüle edilen insanlar kentsel dönüşümle ilgili bir yılı yediler.
Mesela Eyüp başlı başına kentsel dönüşümde incelenmesi gereken bir konu. Biz Eyüp projemizde şehircilik kaygılarından dolayı on bin metrekare satılabilir alanı kullanmadık.
Tapularımız yoktu. Sonunda evlerimiz var ama tapularımız yok. Kaç yıldır burada oturuyor mesela, kırk yıldır buradaydık ama Bir e, geleceğimiz yoktu yani, öyle diyelim. Kiptaş'ın e, şeyinde tapularımızı da almaya hak kazandık mesela.
Sıfır bir daire alacağız, sağlam bir daire alacağız. Çocuklarıma bırakabileceğim tapulu bir mülkiyetim olacak.
Bölgede kreş yapıyoruz projemizde. Kütüphane yapıyoruz, aile sağlık merkezi yapıyoruz. Bölgeye değer katacak bir iş yapıyoruz ama her şeyden öncesi insanların hayatını kurtarmak için bir çabamız vardı. Bunu bile manipüle ettiler.
Bir site içinde çocuklarımızın da güvenli bir ortamda büyüyebileceği bir e, yapıda oturmak istiyoruz.
Üç yıl dediler. Biz e, iki sene diyende taşındım ben. Ben Mart ayında taşındım.
Mesela Karanfilköy'ü çözdük biz. Filmlere konu olan bir yer. Kimse yıkım için giremediği yerleri biz neredeyse sıfır olayla çözdük. yedi yüz yetmiş beş tane riskli yapıyı orada tahliye ettik, yıktık, yenilerini inşa ediyoruz, tüm etaplarına başladık.
otuz beş yıldır tedirgin oturuyorsun. Bugün mü yıkılacak, yarın mı yıkılacak? Kimse rahat bir kafayla oturmadı burada yani.
Evlerimiz de bu şekilde çok eskidi, çok yıprandı ve kentsel dönüşüm mutlaka olması gerekiyor. Biz kendi başımıza bunu dönüştüremiyoruz.
Herkes diyor ki Karanfilköy çok şerefiyeli bir yer, çok değerli bir yer, o yüzden çözdünüz. Ben de o kişilere şunu soruyorum. kırk yıldır niye çözülmedi?
Bakın bizim ürettiğimiz bu projelere kim kredi vermiyor sizce? Kamu bankaları şuradaki bizim masum vatandaşımızın elde edeceği sosyal konut projelerine bir lira konut kredisi vermiyor.
Biz bu dönemde bir kamu bankasından vatandaşlarımızı kredi kullanması için borçlandıramadık bile. Dönüşümün önündeki en büyük engel aslında siyaset.
Siyaset üstü bir konu. Bu meseleyi herhangi bir siyasal partinin bir kazanıp kaybetme meselesinin ötesinde bir devlet politikası olarak inşa etmek gerekiyor. Öncelikli olarak dönüşmesi gereken alanlar varken daha rantı yüksek alanlara yönlenildiği için de biraz asıl sorunlarımıza odaklanmadığımızı görüyoruz.
Askeri alanların iki bin on altıda darbe girişiminden sonra şehir dışına çıkarılması ile ilgili bir prensip kararı aldıkları kararın altında net yazıyorlar. Diyorlar ki bu alanlar toplumsal ihtiyaçlar, çevre, işte yeşil alan, eğitim vesaire gibi unsurlarla ilgili kullanılacaktır dedikleri yerlerin yüzde seksen beşi lüks konut.
Son iki üç yılda inşaat maliyetleri yüzde altı yüz arttı.
Sorunumuz inşaat maliyetlerindeki artış, yenilemekle ilgili. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Bunu da ancak tüm taraflar bir araya gelirse çözebiliriz.
Bir konutun yenilenmesi bugün en iyi ihtimalle bir buçuk milyon civarında bir rakama tekabül ediyor.
Finansman sorunu çok büyük bir sorun. İnsanların bir sermaye birikimi sağlayarak kendi binalarını dönüştürebilmesi neredeyse imkansız hale geldi orta ve alt gelir grubu için.
Çünkü kentsel dönüşümün temel sorunu ekonomik bir sorundur.
iki bin on dokuzda bir metrekaresi inşaatın iki bin lira seviyesindeydi. Şu an ne kadar biliyor musunuz? yirmi iki bin lira.
Bakın yirmi iki bin lira. Yani gelirler o denli artmadığı gibi as, yani bırakın gayri safi milli hasılaya baktığınızda bile yüzde kırk elli küçülmüş bir ülkedeyiz biz. Yani biz mesela şu ritmin iki üç katına rahatlıkla çıkardık. Kanal İstanbul bir felaket projesidir.
İşte Kanal İstanbul diye e, ve Yenişehir diye işte iki milyon nüfusu bir yere koyup askeri alanları, lüks konut projelerini açıp e, bir takım kamu arazilerinde imar planı değişiklikleri yapıp oraları A V M yapıp da kenti çok daha eşitsiz bir e, ve bir para kazanma aracına dönüştürürseniz, evet, dönüşüm sürecinde bir güven tesis edemezsiniz, bir planlama, bir program ortaya koyamazsınız.
Gündemi bulandırmanın, gündemi başka bir yöne çekmenin bir anlamı yoktur. Bu şehre harcanacak bir kuruş lira var ise, bir tek lira var ise, kredi bulunmuşsa, bulunacaksa harcanacağı şey bellidir kardeşim. Deprem. Kanal manal safsatası değildir. Başka bir yere para harcamak bu millete ihanettir. Ve bu milletin canını hiçe saymak demektir.
Eğer depremi dert ediyorsak siyaset üstü sahada söylem ve eylemlerde bulunmamız gerekiyor. En önemlisi bu. Bir araya gelirsek her türlü yöntem bulabiliriz.
Şehrimizi güçlendireceğiz. Şehrimizi dayanıklı hale getireceğiz. Şehrimizde kimsenin burnunun kanamaması için yoğun bir mücadele vereceğiz. Bir binaymış, bir blokmuş, bir siteymiş, kapına gelmişse, koşullar oluşmuşsa Kiptaş oraya tabelasını asacak kardeşim. İstanbul yenileniyor demişsek bunu yapacağız. Onun için küçüğü büyüğü yok. Her mahallede, her sokakta, her ilçede etkin bir rol alarak dönüşümün lokomotifi olmak zorundayız.
sekiz yüz bin yapıyla ne bakanlık ne ilçe belediyesi ne de büyükşehir belediyesi baş edemez. Bunun ancak işbirliği çerçevesinde yapılması lazım ve bunun etaplanması lazım. Etaplama için de bizim hızlı tarama tespitlerine ihtiyacımız var.
Biz mesela güçlendirmenin de alternatif bir yöntem olarak kullanılmasını önerdik ki biz Kiptaş olarak bu dönemde güçlendirme hizmeti de veriyoruz.
Doğru bir politikayla biz hakikaten dönüşüm sürecini de çözeriz, deprem sorununu da çözeriz.
Tüm kurumların bir bütün içerisinde hareket etmesi zaruri.
Bunun bir seferberliğe dönüşmesi lazım. Başkanın özellikle seferberlik diye vurguladığı şey bu anlamda çok önemli. Deprem konusu ancak böyle masaya yatırılabilir ve böyle bir gerçek çözüme kavuşabilir.
Bu iş siyasi bir mesele değil, bir seferberlik meselesi. Biz bunun öncülüğünü İstanbul'da yaptık, sorumluluk üstlendik. Türkiye'nin önüne önemli modeller koyduk, koymaya devam ediyoruz.